Selamlar dostlar, selamlar üstadlar, selamlar kardeşler, bacanaklar, hemşeriler falanlar filanlar. Aslında bunun videosunu çekmeyecektim. Sadece e, kanalın, e, biliyorsunuz kanalımızda şöyle bir alanımız var. Nerede bu yorumları geç, kanala gel. Şurada topluluk kısmı var biliyorsunuz. Burada da e, waitlistler için, yani bekleme listeleri için zaten benim sürekli güncellediğim bir liste var. Hala bilmiyorsanız buradaki waitlistlere katılmayı unutmayın arkadaşlar. Gün gün buraya, yani gün gün olmasa da haftada bir, bazen iki haftada bir yeni bir proje geliyor. Buraya linkini koyuyorum. Mutlaka katılın diyorum. E, dolayısıyla aslında bu proje de tam buraya koymalık. Fakat diğerlerinden tek bir farkı var. E, maalesef sadece oraya e, cüzdanınızı, işte efendime söyleyeyim e-mailinizi bırakmanız da olmuyor. Yapmanız gereken birkaç iş var ve fena bir testnet olarak da gözükmüyor. O yüzden e, birlikte yapalım. Hem bunda da referans kasma gibi şeyler var. Onu da anlatayım nasıl yapacağınızı. İşte siz de birbirinize atarsınız falan filan. Her neyse, hadi gelelim. E, nedir bu proje diyorsanız işte güvenliğini sağlıyor, finansın falan filan, chainler arası, cartlar, curtlar. Detayını okursunuz arkadaşlar. Zaten çok uğraşmayacağım bunu anlatmak için, videoyu uzatmamak adına. E, gördüğünüz gibi bu siteye girdiğinizde şurada kocaman Join Testnet yazıyor. Buna bastığınızda arkadaşlar diyor ki burada zaten güzel olan şeylerden biri de bu teşvikli bir testnetmiş. Yani e, ödül kazanacağımızı, e, test ettikçe ödül kazanacağımızı söylemişler. Dolayısıyla baştan bunu vermeleri iyi. İnşallah şu şeye yeteri kadar sövemedim ya, bir saniye geri gel. Şu e, frame gibi olmaz hani iki bin on dokuzda e, işte bacanağın <laughs> şimdi neyse, kötü kötü espriler aklıma geliyor, neyse. Allah belanı versin frame. Neyse, geçelim biz asıl konuya devam edelim. E, dolayısıyla bir ödüllü ve teşvikli olduğunu söylüyorlar arkadaşlar. Bunun için yapmanız gereken e, basit işlem ne? Kocaman buton var zaten. Join Waitlist. Buna bastığınızda arkadaşlar gördüğünüz gibi burada karşınıza isminizi yazacağınız, mailiniz, işte Telegram username falan filan. Burada da referans kodu diyor. Ben birinin referans kodunu aldım ama kim? Türk bir arkadaştı büyük ihtimalle ama ya da yabancı da olabilir, hatırlamıyorum. Her neyse, çok da önemi yok. Buraya bir referans kodu girerseniz hem siz hem o galiba kazanıyor gibi bir şey vardı burada. Yani buraya referans kodsuz gelmezseniz daha iyi olur. Onu söyleyeyim. Ee, şimdi ben buraya giriş yapmıştım. Ee, bunları doldurmuştum da niye o ekrana gelmedi? Bir saniye onu açıp geleyim hemen. Evet, o ekranı doldurduktan sonra arkadaşlar karşınıza ne çıkıyor? Böyle bir ekran çıkıyor. Burada bekleme listesinde kaçıncı olduğunuz, işte referans kodunuz falan filan var. Şuradan referans kodunuzu alıp arkadaşlarınızla ya da çakma MetaMask kendi cüzdanlarınıza da buradan davet edebilirsiniz kendinizi gibi gibi düşünebilirsiniz. Ee, burada e, amaçları adamların hem işte projeye insan çekmek hem de e, bir şu an hatta testnet başlamış, baştaki insanları yavaş yavaş alıyorlarmış. Hatta şurada da göstereyim niye anlatıyorsam.
Şurada e, Discord'da bu kimmiş, neciymiş, buranın moderatörüymüş. E, işte öncelikle başvurunuz onaylanmalı. İşte ondan sonra e, faucet'i kullanabileceksiniz. İşte çok sayıda insan var ve bekleme listesinde, e, onaylanmanız birkaç gün alabilir diyor. Yavaş yavaş baştaki insanları, işte bininci sıralardakileri falan filan testnet'e başlatmışlar. Doğal olarak size de sıranın gelmesi belki birkaç gününüzü alır. E, şu an hani on iki bin kişi katılmış demektir bu waitliste. Testnet'te yani biliyorsunuz bir milyonlarca cüzdanın katıldığı testnetler var. Bir de bunun gibi maksimum hani otuz bin, kırk bin, elli bini bulur herhalde bunların katılan sayısı. Dolayısıyla bu, bu testnet'e katılmak önemli. Bir de e, şuraya kocaman ne koymuşlar? Klasik amelasyon. Evet, more rewards diyor. Daha fazla ödül kazanmak için ameleye ihtiyacımız var diyor. Amele misiniz diyor. Buyurun diyor. Tabii ki ben de ne yapıyorum? Hemen buyuruyorum. Niye? Ben ameleyim çünkü biliyorsunuz. <laughs> E, buyurdum ve geldim. Burada görevler var. Bunların çoğunu yapmaya çalıştım. Zaten basit şeyler, işte şuradan onu takip et, buradan şunu takip et falan filan. Yine klasik e, kendi sosyal medyalarını kastırmacalar. E, onları yapıyorsunuz. Daha sonra işte e, bu Zealy'den de davet e, at, insanları bakın şuradan invite edebiliyorsunuz. Şu size bir e, şey veriyor, link veriyor. Bu linki arkadaşlarınızla paylaşırsanız, çünkü onun da burada işte bir arkadaş davet ederseniz otuz X P falan filan diye sayılar artıyor burada gördüğünüz gibi. Discord'da işte ne diyor? Invite beş kişiyi Discord'a çağırırsan, yani değişik değişik görevleri var. Yapabildiğinizi yapın arkadaşlar. Davet kısımlarını yapamazsanız da e, boş verin, çok önemli değil. Burada da işte karşılığında size X P'ler veriyor. E, ben gönderdim, inceleyeceklermiş. İncelesinler, bakarız sonra. E, dolayısıyla bunu buraya kocaman yazdıkları için bunun da linkini zaten ben hem Zealy'yi hem bu sayfanın linkini videonun açıklamalar kısmına koyarım. Testnetlerde ne var derseniz arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi şuraya bastığınızda işte diyor ki önce H bir tokeni işte faucet'ini alacağız. Fakat şu an gör, basayım. E, şu an ben onaylanmış bir kullanıcı olmadığım için gidip bunu alamıyorum. Yani şu an daha waitlist'teyim. O yüzden aklınızda olsun, siz de alamayacaksınız. E, waitlist'iniz bittiği zaman şuradan statüsünüze tekrar bakabilirsiniz. Bittiği zaman e, gelip bu testnet'ten e, faucet'i almanız lazım. Sonra faucet'i aldıktan sonra bakın neler yaptıracaklarmış. İşte köprüleme, swap, ödünç verme, ödünç alma, borç alma falan filan. Trade, e, cartçurt. Klasik her zaman her yerde yaptığımız gibi testnetler. E, ondan sonra burada bir de join Zealy kısmı var. E, demo falan koymuşlar buradan, yapmak isterseniz kendi bir cüzdanları mı var bunun? Büyük ihtimalle olabilir. Her neyse, çok incelemiyorum şimdilik. E, bu şekilde bir testnet olacak. E, ben şimdilik dediğim gibi bu videoyu çekeyim, atayım. E, siz de Benim linkimden üye olursanız teşekkür ederim, iyi olur. En azından beni de kabul ederlerse bu testnetin bir e, yaparken videosunu da çekme şansım olur. Yani bu bir testnet videosu değil aslında. Dolayısıyla ilk başta başvuruyoruz. E, teşvikli olduğunu söylüyor ve yeri geldiğinde herkesi alacaklar. Dolayısıyla şimdiden başvurun. üç beş gün sonra siz de testnet'e kabul edilmiş olursunuz zaten. Bu şekilde bir proje arkadaşlar. Başka göstermediğim neyi var? Ha, Twitter'ları var. İşte on K takipçisi var burada neredeyse. E, ondan sonra Zealy sayfasını zaten gösterdim. Discord sayfası da böyle bir sayfaları var. E, buradan da e, şurada bakın zaten şey sayfası açık. E, test tester diyorlar. Buradan test edenler herhalde yazıyor ya da yazacak. Bakmadım ben de, bir şey diyemem. Test ettim diyen var mı? Daha herhalde test ettim diyen var mı? Daha açmamış da olabilirler. Yok. Kimse böyle bir ekran görüntüsü falan atmamış. Belki de attırmıyorlardır. Ha, ekran görüntüsü attırmıyorlarmış. Tamam. E, bakmak lazım ne yazdıklarına. Hayır, çok önemli değil yani dostlar, dediğim gibi. Aman e, test başlayacak yani. Sonuçta katılalım dursun. O yüzden bunu e, şuraya koymadım. Yani topluluktaki e, yere koymadım. Özellikle videosunu çektim çünkü buna katılın. Bu şekilde katılın. Hatta işte vaktiniz varsa mutlaka gelin şu Zealy'den de yapabildiğiniz görevleri de yapın. E, ondan sonra zaten bizi kabul ettiklerinde testnet'e bakarız. Ben de videosunu çeker. Ondan sonra testnet'ine de dalarız. E, şey olması güzel. Hem az kişinin takip etmesi güzel, hem de gördüğünüz gibi e, teşvikli bir testnet olması güzel. Tekrar bakalım sıralamamıza. Bir de yarın videoyu e, paylaştıktan sonra göreyim. Bakayım ne, ne olacak, sıralamam değişecek mi? Kaç kişi beni takip ediyor, kaç kişi e, benim davetimle geliyor falan bir görelim bakalım tekrardan. Burada yazıyordur herhalde yazar. Yani de-, dediğim gibi sizden ricam, tek ricam, hani benim davetimle e, katılırsanız ben de bu testnet'e sayenizde katılmış olurum. Başka bir şey var mı? Yok. Tamam, uzatmaya da gerek yok o halde. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere diyelim.